Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde bilgisayardan iPhone'a veya iPhone'dan bilgisayara hızlı bir şekilde fotoğraf veya videolarınızı nasıl aktaracağınızı anlatacağım. Bu şu ana kadar yapabileceğiniz en hızlı yöntemlerden bir tanesi. Peki ne olması gerekiyor? Arkadaşlar öncelikle bilgisayarla iPhone telefonunuzun aynı ağ üzerinde, yani aynı modemden besleniyor olması gerekiyor. Eğer bu şekilde ise dilediğiniz yerde, dilediğiniz anda bilgisayardan iPhone'a veya iPhone'dan bilgisayara fotoğraf veya videolarınızı hızlı bir şekilde aktarabilmeniz mümkün. Peki ne yapmamız gerekiyor? Bunun için bilgisayardan arkadaşlar rastgele bir tarayıcıyı açıyoruz ve snapdrop.net adlı web sitesine gidiyoruz. Aynı şekilde telefonumuzdan da snapdrop.net adlı web sitesine gidiyoruz. Hem bilgisayar tarafında hem de telefon tarafında karşınıza gelen sayfa bu şekilde. Şimdi bilgisayardan iPhone'a fotoğraf veya video aktarmak için ne yapmamız gerekiyor onu göstereceğim. Ardından telefondan bilgisayara fotoğraf veya video aktarımını göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar masa üstünde Çiçekler adlı bir galerim var. Burada çeşitli fotoğraflarım yer alıyor. Bu örnek fotoğrafları telefona aktarmak için hemen şu web sitesine gidiyoruz. Karşımıza şu şekilde pencere geliyor. Bu pencere geldiğinde hemen burayı tıklıyoruz. Masa üstümüzü seçiyoruz. Çiçekler burada yer alıyordu. Göndereceğimiz fotoğrafları, videoları seçtikten sonra aç diyoruz. Bu işlemi yaptığımız zaman telefonumuza karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Burada arkadaşlar save diyoruz ve indir diyoruz. Save diyoruz ve indir diyoruz. Tek tek bu şekilde yaptığımız zaman bu fotoğraflar, daha doğrusu çiçekler bizim telefonumuza kaydedilmiş oluyor. Nereye geliyor arkadaşlar? Dosyalar kısmına geliyor. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şöyle geri gelelim. Ya iCloud Drive'da indirenler kısmına kaydediliyor veya farklı bir şekilde iPhone'un kısmında herhangi bir klasöre kaydediliyor. Ben daha önce Chrome'u seçtiğim için Chrome kısmına kaydedilmiş oluyor şu şekilde. Hemen sağ üst kısımdan yatay 3 nokta simgesini seçip seç diyorum ve bunların tamamını seçili hale getirip sol alt taraftan paylaş deyip buradan 3 görüntüyü kaydet dediğim zaman bu fotoğraflar nereye gidiyor arkadaşlar? Galeriye, yani fotoğraflar kısmına kayıt edilmiş oluyor. Peki telefondan bilgisayara fotoğraf videoları aktarmak için ne yapmam gerekiyor? Bunun için de aynı şekilde bu sayfaya gittiğimizde, yani snapdrop.net sayfasına gittiğimizde hemen şuraya arkadaşlar tıklıyoruz. Bakın tekrar sayfayı yenileyelim. Buraya gidiyoruz. Bunu seçtikten sonra fotoğraf arşivini seçiyorum ve burada göndermek istediğimiz fotoğrafları şu şekilde tek seferde seçili hale getiriyoruz. Seçili hale getirdikten sonra ekle diyoruz ve bilgisayar tarafında arkadaşlar bize bir uyarı gelmesi gerekiyor. Kısa bir süre bekliyoruz. Bilgisayar tarafında bu şekilde uyarı geldiğinde arkadaşlar hepsine tek tek save dediğimizde Bu bilgisayarımıza, yani bu seçili olan fotoğraflar bilgisayarımıza kayıt ediliyor. Tek tek save diyoruz. Böylece bu fotoğraflar, videolar bizim bilgisayarımızın indirenler, yani karşıdan yükleyenler kısmına kayıt edilmiş oluyor. Hep birlikte kontrol edelim. Rastgele bir klasör açıyoruz. Buradan sol taraftan indirenler veya karşıdan yükleyenler kısmına gittiğimizde bakın fotoğraflarımız aynen burada yer alıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.